Selamlar millet, ben Erhan ve Sleeping Dogs kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son EMP aracını kullanmıştık. Bu Batmobile tarzı dediğim arabayı. Daha sonrasında ise Sony'den görevler aldık. Bu Ricky'nin kız arkadaşını falan çekecektik. Falan vesaire işte bunları falan yaptık. Daha sonrasında bizi içeri almayı falan düşürdüler. Hani senin görevin bitti artık. Senin yani burada olayın bitti kalmadı yani. Sen içeri geri dön dediler. İşte biz dedik ki biz olmaz öyle şey olmaz yapmayız. Daha işim benim bitmedi falan. Şimdi önceki video dediğim gibi bu arama mevzusunu iyice tamamlamak istiyorum. Yani aradan çıkarmak istiyorum. Önce oraya gideceğim. Gerçi oraya gitmeyecek. Şu cenaze törenine gidip beyler. Bu büyük ihtimal Po amcanın cenaze töreni sanırsam. O ne lan öyle az önce? Ne oluyor lan? Bir dakika ne olmuş burada? Bir dakika şu an bir haltlar dönüyor burada. Bak ciddi olarak burada bir haltlar dönüyor şu an. Gidelim bakalım şu Po amcanın cenaze töreninde ne o? Bir dakika polis merkezi ne alaka? Ve cenaze töreni ne alaka? Abim çıkar mısınız oradan? Tamam. Şimdi çarparsam sıkıntı olur diye şey yapmadım.
Oh, Wei, good to see you, man. Thanks for picking me up.
You joking? Of course I'm gonna pick you up. You're my boy.
Vay kardeşim benim be.
You okay, Jackie?
<laughs>
They treat you all right in there?
Yeah, I'm okay. I got lucky.
Oğlum herifin gözlerinin altı şey olmuş lan.
Someone convinced Ming's brother to say it was a loan. Was that you?
Nah, I wish I thought of it, though.
Oğlum bunu bence içeride dövmüşler herhalde.
Turned snitch. Tang something or another. I told her she could go fuck herself.
Smooth. You heard about Uncle Po, though, right?
Valla yakında bizim olayı duyar yani bu.
Yeah.
Soon. We should go get ready.
Yalnız Jackie şu an cidden çok perişan bir halde. Yani bu normal bir hapishanede kalmak veya bir polis merkezinde kalmak gibi değil.
Let's go.
I can't go to a funeral like this.
Gel la gel. Bak bu da benim yeni arabam ha. Mükemmeldir gel. <laughs>
All right, we'll pick something up.
Ha şurada bir sağlık sunağı varmış. Az bir dakika onu ben bir alayım oradan. O bize can sağlıyor. Tamam güzel. Sen gelme lan tamam hallettim ben bunu. Sen gelme. Hadi gel gidelim. Polis abiler size hayırlı işler, bol güneşler diyeceğim de havada güneş değil gider. <laughs> Neyse saçmalıyorum boşver. Bak fazla durmayın ıslanırsınız ha. Bir şemsiye falan vereyim. <laughs> Neyse abi. Şimdi. Oo ya oğlum bak polis merkezi önünde şöyle şeyler yapmayın.
The lady.
Huh. Said she wanted to help me turn my life around.
Harbi olay neymiş ya, buna bir muhbir falan oluyorlar.
Said if I started snitching, she'd help me out. Anyways, man, forget that bitch.
Dur bakalım hadi hayırlısı. İnşallah bizden bahsetmemişlerdir ha. Gel bakayım bir şey takım elbise giyek yürü.
You look like you could use a pork bun.
Lan dağılın siz de. Dövmeyeyim.
These are the latest. Perfect for you.
Tamam ablacığım göster bakalım. Bakalım neyi seçeceğiz beyler.
Elegant but not too flashy.
Tamam güzel. Sıkıntı yok.
You know, I can afford a suit from a place like that.
Oğlum ne bakıyorsunuz lan? Allah Allah.
Sucks that I have to get it for Uncle Po's funeral.
Sen de oğlum sen hani takım elbise nerede? Allah Allah ilginç. Allah Allah onu almış demek ki. Neyse gel bakayım. Oğlum bu araba dehşet bir şey lan. Ben böyle genelde siyah arabaları severim beyler. Böyle bir BMW tarzı, Audi tarzı arabaları böyle çok seviyorum. Ama böyle siyah renk tabii hani. Oğlum bak genelde bak bir şeyi fark ettiniz mi?
Yeah, I think that was now.
Bak habire ateşli bir şey düşüyor havadan. Burada bir şey mi var?
One thing about prison, too much time you been in there, shit.
Ha güvenlik kamerasıymış parlayan. Yol ver oğlum. Lan yol ver lan bana. Benim var ya. Bekle sen dur. Senin önünü keseceğim ben. Tamam sıkıntı yok hallettim ya. Bak hacım benim taretlerim de var ha.
You think about that myself later.
Şöyle tam tur dönüyor 360 derece.
Might be time for change. Maybe go into business with Jill May. Nothing big, but I know.
Şimdi Jackie çok fazla para kazandı ya bu işlerden hani.
All that talk about being a big deal was just...
O yüzden o da artık bir iş kurabilir kendisine. Bakalım duruma göre.
Just bullshit? Yeah.
Ve geldik. Evet. Oğlum burada gene bir şey çıkmasın bak ha. Ya harbi diyorum silah çeker vururum hepinizi. Lan Big Smiley. Oğlum bir insan da yüzsüz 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 gelir mi buraya ya? Tabii bu adama yani normalde saygı duyan insanlar da vardı da. Kime bakıyorsunuz? Bunlar kim lan?
What the fuck are the 18K doing here?
They're here to make a show, or maybe to start a fight.
18K mı? Oğlum tamam.
Sun On Yee leaders are here in one place.
Çekim.
I don't think they expected the police to be here, though.
Never been happy to see the cops before.
Ya polis olması şu an burada bayağı bir şey çıkmıştı. Bir mevzu çıkmıştı bayağı. Aa Sony'yi yakaladı lan. Oğlum ne sandınız?
Sonny Wo, I've been looking forward to this moment for a long time.
Her şey bunun içinde.
Yes, and it will make you look so good to your bosses, they might even pat you on the head like an obedient dog.
Ya ha ha hadi. <laughs>
Right up until the time that I walk. Again.
Not this time, Sonny. Come on. Don't get your fancy shoes all muddy. Let's go, boys. We got what we came for.
Şimdi burada yine bir olay çıkabilir.
We're leaving.
Hani bu nasıl yakalandı?
Hey, you! You can't do this here! It's a fucking funeral!
Goddamn police! Why don't you show some fucking respect, huh?
Konuş lan konuş, helal olsun sana.
Why don't you? The 18K are about to do this city a great public service.
Oo, 18K üstümüze mi salıyorsun sen şimdi?
And anyone who stays here deserves everything they get.
Tamam sen.
The cops are leaving? What the fuck? The 18K are going to
This is gonna get bloody. Come on.
Aha.
Shit, here they come, man!
Show these motherfuckers what it means to be Sun On Yee!
Oo. Oğlum. Artık iş raydan koptu şu an, tamam. Bir dakika dur, tamam hallediyorum bu iş. Bu iş bende. Tamam, sıkıntı yok, let's go. Şu mermileri almam lazım önce, bir dakika. Uzi mi bu? Tüfek abi. Tamam, tüfek daha iyi, boş ver. Tüfek bize daha iyi gelir. Oo mükemmel. Başka nerede var? Bir dakika, şuradan vurursam hepsini daha iyi olur. Kafadan aldım diyelim. Onu da kafadan alacağım şimdi. Alamadım. Atla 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 atla. Tamam, o kafadan vurmaz önce lan. O da tamam. Bir tane kaldı şurada. Tamam, let's go. Oğlum şu an herkes çatışıyorlar lan. Bizim o kadın nerede? Ricky sen misin lan? Oo, Besi bomba atıyor lan herhalde.
Over here, come on!
Ha, benim aşağı inmem lazımmış. Bir dakika. Bomba atarı kanattan saldırın diyor. Tamam. Ha, şöyle şu şekil yapacağım. Tamam. Ama pendrem yandı bir kere. O tamam. Onun işi bitti artık. Tamam, güzel.
Move up! I got you covered!
Bu arada ben o bomba atarı alacağım mı? Oğlum kafanıza sıkıyorum. Nasıl ölmüyorsunuz lan? Oo, <laughs> bomba atarı iyi oldu ya. Bu da güzel. Bak bomba ile arasında geçiş yapabiliyormuşuz. Tamam, güzel. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Tamam, güzel. Mükemmel. İyi gidiyoruz. Adam 18K'yı yakalayacağım direkt bizi yakalıyor ya. Ben böyle bir iş görmedim.
The parking lot!
Otoparktaki 18K'yı ortadan kaldırın diyor. Şunu ben bir alayım önce. Tamam.
Let's see how you like it.
Oo mükemmel oldu abi. Değiştir değiştir, hemen değiştir. O da tamam. Bu da tamam. Al bunu da lan. Artistler sizi. Gel gel. Daha var mı? Gel gel sen de gel.
Yemedi az önce de neyse şimdi yedi abi, güzel.
Look, we can't let this go on. We have to deal with 18K and with the police.
All right.
Oğlum sen hiç konuşma lan.
We need a chairman.
Seninle bir olay var ama dur bakayım çözeceğiz şimdi senin de.
He's in seclusion.
Seclusion? He's in a hotel somewhere, riding the white tiger, that fat...
Ha şu şey yapmıştık ya o herif.
Perhaps you're right, Brother Lee. With Uncle Po gone, we now need a chairman who can lead us through this.
Finally, you're making some sense, Chuck.
Bak bak hemen anında kendisini seçti lan. Yok böyle bir şey ha.
I am the most feared. I say I should be chairman.
Perhaps temporarily, we should go with...
Wait! We need to have a proper election. That is the way it has always been done.
Aynen aynen doğru söylüyorsun. Bence beni yapın.
The Sun On Yee Code.
Ha! You, a woman, talking of code. You should never have been allowed to be Sun On Yee.
<laughs> Oğlum öyle bir kural mı var lan?
But I was, and my contribution to this organization have been significant.
With respect, I have to agree with Sister Jang. We need to restore stability and order, and that means clear thinking. We should follow our tradition.
Our tradition? You've only been on Sun On Yee for a short time. What do you know about
Sen benim hiç üstüme yürüme. Senin aklını alırım ben.
Nevertheless, Sister Zhang and Brother Shen are correct.
Fine. We'll have the fucking election.
Oo, uyarsan ne olacak oğlum, hayırdır ya.
Warning you here and now, making anyone other than me the chairman will be disastrous for Sun On Yee.
Ne olmuş?
Everyone has a vote. Our tradition allows...
Fuck the tradition! Ricky! It's out.
Hayda. Oğlum Ricky zaten şeyin adamı değil mi lan? Po amcanın adamı değil mi? Biz niye bununla gidiyor? İşte ben de bunu anlamış değilim şu an. Cenaze kıyafeti açıldı. Big Smiley baş makale diyor. Vallahi keyfim bilir. Ben bu herifi aklayacağım.
Goddamn police! Why don't you show some fucking respect?
Why don't you? And anyone who stays here deserves everything they get.
Bir dakika, biz aslında polis değil miyiz lan? Lan tabii oğlum biz polis değiliz ki. Biz polis değiliz ki. Aynı Jackie gibi hani muhbirliğe zorlandık, dışarı çıktık. Tabii oğlum aslında polis değiliz ya. Tabii doğru, mantıklı. Hiçbir zaman olmadık ki biz. Bunu 14 bölüm sonra anlamak <laughs> büyük bir şey oluyor. Conroy sen kimsin lan? Oğlum zaten ortalık iyice karışıp bir de sen geldin başımıza. Hadi bakalım hayırlısı. Kazanan diyor her şeyi alır diyor. Yarışı falan mı çıkacağız acaba? Ne yapacağız? Ya şu tohunu gene alayım ben bir. Santiago var. Oğlum seni aldığım güne var ya cidden bir şey diyeceğim ama diyemiyorum. Çünkü parayı veren benim. Bak şimdi o arabayla bir de bu arabaya bak. Aradaki farka bak. Bana şu an var ya, araba çok yavaş geliyor ha. Hayatı 4K yaşayıp bir anda 144p'ye inmek gibi oldu var ya.
Gönder gelsin.
Wait, the car is now complete.
Great.
I've arranged for you field trial, real life circumstances.
Araba zaten dolu derken
What are you talking about?
I got word to the other triads that you were willing to take them on in a race.
yarış yapacağız. Peki. Ben bu arabayla abi hepsinin canını alırım.
We take on all comers.
Why would they do that?
I may have implied that if they won, they could keep the car.
Ha.
What? Are you crazy?
Crazy like a Shih Tzu. This way they won't
Yani kazanan benim arabayı alır abi diyor. Okey, tamam.
cheat, use violence. Some will even shoot at you.
<laughs> Tamam, benim de şeyim var. Taretlerim var. Sıkıntı yok. Hem yarışacağız hem saldıracağız aynı anda. Bir dakika lan. Tek bir araba mı var? Yo, 3 araba var. Oğlum bunlar beni yenemez ki. Oğlum aklınızı alırım bak ha. 6.yım bu arada. Bir dakika, niye böyle oldu? Niye böyle oldu? Sen bir kaybol önümden. Kaybol aynen. Doğru, doğru. Şu an çok doğru bir seçim yaptım. Sen de kaybol. Ah be, isabet ettiremedim onları. Dur şimdi ettireceğim ama. Oo, hepsinin aklını aldım şu an. Tamam, yarış bende ya. Yalnız bu araba var ya, cidden Hong Kong'un en güçlü arabası oldu şu an yani. Harbi, harbi diyorum bak. Bitti mi şu an? Bu kadar mıydı? Üstümüz başımız gene kan içinde abi.
Fantastic.
Yeah, fantastic.
Don't you see? My car's an incredible success. Thank you, Wei. I couldn't have asked for a better test pilot.
Nasıl test pilotu lan? O araba benim olacak. Çıkarım burada kafana ha.
Yeah, I think what you meant to say is that you're glad your car, the only one of its kind you're ever, ever gonna make, will be owned by such a nice fucking guy.
No, I don't think that's... Yes.
<laughs> Arabayı aldım abi.
Be an artist, Tang.
<laughs>
You know, think of this as your greatest accomplishment. It's just gonna live in my garage.
Şu arabayı kaybetme üzülüyor abi. Kusura bakma ama araba benim oldu artık. Araba benim mi lan? Abi mükemmel. Tamam, arabayı aldık beyler. Kazanan her şeyi alır dedi ya. Ben kazandım, ben aldım. Şimdi. Bu ne? Aberden derbisi, Aberden gezintisi mi? Onlar ne oluyor?
Kuzey yakasıdır, kuzey noktası. Ha, zaman yarışı şeyler. Yani şimdi bunu aldık ya. Bunun gibi şeyler açıldı. Neyse bunları daha sonra ben yaparım. Şimdi buradan gideceğimiz yer abi şurası. Oraya gitmiş gitmiş yani şunu yapacağım ben. Let's go. Oraya hemen gidiyorum şimdi. Şu an geldik sayılır. Şu arabaya çarpmasam iyi olacaktı. Sıkıntı yok neyse. Ben keşke buraya gelmeseydim ya. Oğlum şimdi biz polise şey yaptığımız için. Neyse artık sıkıntı yok.
How am I supposed to do my job when you keep stonewalling me at every fucking turn?
Kim o ya?
Fine, sir. I understand. I'll figure it out.
Everything all right?
These fucking politicians, they want me to clean up the streets, but they won't give me the resources I need to do it.
Peki.
I got something for you, and I'm all you need to close it.
Yeah, well, it better be good.
Kim o?
I'm in a pretty shitty mood right now, I'm not gonna lie.
Kimi alıyoruz?
Kidnapping down at the K-Bar, a Russian hostess, probably here illegally. Now, I'm going to investigate it further, but I wanted to give you the heads up.
You know, I keep waiting for the other shoe to drop with you, but you've really helped us out a lot lately.
Oğlum sen de bana şey yapma bak.
Let me know what you find.
Kaç tane kadın bana aşık oldu. Hani öyle bir karakteristik bir yapımız var.
I've never heard of the Heard the name.
Tamam Raymond değil mi lan bu?
Who ever heard of a triad Norse god?
Ha Raymond lan.
Someone in your department dope, Lieutenant.
Hiç suratımıza bile bakmıyor ya. Ama işine gelince de arıyor. Neyse. Arabam arabam güzel arabam. Gel bakayım buraya. Abi hala şu şeye alışamadım ya. Şu arabanın giriş yerlerine falan. Bir dakika biz bu sunağı açmadık mı? Şu sunağı. Aa açmamışız lan. Niye? İlginç. Açtığımı hatırlıyorum ben bunu. Neyse. Bin arabaya abi 2 dakika hızlı bir şekilde. Şimdi buradan neye gidiyoruz? Yeni dava diyor. Şimdi yeni davanın olduğu yer neresi? Abi uzak bir yer olmasın lütfen bak. Cidden daha yeni geldim buraya. Ben şu an göremiyor mu? Şurasıymış tamam. O gene bayağı uzak ha. Neyse oradan devam ettiririm ben. Şu an geldik sayılır beyler. Geldik hatta daha doğrusu. Açın yolu, yolu aç da yolu aç. Oğlum ikisi aynı birbirine benziyorlar lan.
Hello, darling.
İlyas ile Katuşka hakkında konuşun diyor. Peki nerede o?
Acaba Sony War mu bir şey yaptı lan?
Have you found out anything?
Not yet. Did Katushka have any favorite clients? Guys that liked her particularly?
Ha şey gibiler, tamam anladım.
Or anything like that?
Okey.
You should talk to Mr. Chen. He had a real thing for her.
Chen Bey mi? O kim?
I think they were, how do you say it, special friends.
Oo, iş bayağı büyük. Bay Chen şurada demek ki, tamam. Bu nasıl Bay Chen'se artık hani canını oku diyor.
Chen?
It's Mr. Chen to you. What do you want?
I got a couple questions about Katushka.
Why the hell would I tell you anything?
Niye? <laughs> Artiste bak ya.
Wei Shen, maybe you heard of me. Little shits like you aren't usually so fast to insult the Sun On Yee.
Wait, wait, Wei Shen.
<laughs> Ne oldu lan artist?
I'm so sorry, Mr. Shen. I didn't know. I have nothing but respect.
Lan tamam kalksana o zaman karşımda hala oturuyorsun. Ha her yani her şeyini bu ödüyormuş. Peki tamam.
God appreciate it.
Ama herif hala oynaşıyor lan bize konuşurken.
You seen her recently? No, no, for a week at least.
Şunu bacağımı sıksak acaba nasıl olur?
She hasn't returned.
Evlisin. Hem onunla iş görüyorsun hem yanındaki iki tane kadınla iş görüyorsun. Vallahi ne diyeyim. Senin kadar genişini görmedim ben. <laughs> Horozu da alalım abi. Şu an hepsini topladık mı acaba ya? Fulledik neredeyse herhalde sanırsam. Şu an polislerle artık işimiz bitti de tek şu an bir görev kaldı herhalde. Katuşka'nın evine gidin diyor. Tamam. Bir dakika. Arabam nerede benim? Nerede kaldı daha doğrusu? Ha şuradan. Tamam. Aslında bir tekme atsak patlardı da o neyse. Bugünlük de böyle olsun. Oo, kadının ev dağılmış lan. Aa telefonu burada. Enteresan bir şey bulamadım diyor. Peki. Şurada bir kırıklar var. Ayakkabı falan var. Bir dakika şuradan olmadı. Burada bir de buradan dene bakayım. Not. Ha. Tamam çektim. Şeye gönderiyoruz herhalde. Tenge falan gönderiyoruz. Tenge arayın. Tamam.
Tang, it's Wei. I need you to run a phone number for me.
555 015 14.
55501514.
I'll call you back.
Tamam güzel. Ne çabuk işini bitirdin aradın lan beni.
Wei, you might have found your man. The number belongs to Yar Kwai Lai, Fisherman Lai.
Numara yar kıva yar vay.
He's affiliated with 18K.
Allah Allah.
Runs a number of businesses along Think he's halfway into a smuggling operation.
Tamam sıkıntı yok. Benim aracı aldım mı açarım taretleri vururum hepsini.
Know where I can find him?
He likes to gamble. Frequents a little place in Central. I'll text you the address and his mugshot.
Peki tamam.
Good. Maybe I can plant a bug on him.
Yalnız bizim araba yalan oldu ha.
How you gonna do that?
I'm gonna lose it to him at poker.
Ha pokerde mi şey yapacağız?
Tamam peki. Atlayamıyoruz mu lan? Abi benim araba gitti yalnız yani. Kazanan ödül 1200 dolar ve seviye 6 oldu şey. Şu, atla bakayım bir dakika bir. Şurada bir park yeri var da bizim o şeyi almamız lazım ayrıyeten ya. Şurada bir şu an yer burasıymış, tamam. Şimdi ben bir arabamı alayım abi o zaman oraya giderken. Şu hızlı bir şekilde. Oğlum arabamı vurmayın lan. Araba bu arada duman oluyor ya. Vurmaktan oraya buraya. Ve geldik. Yıkarım dağları bayırları hesabı. Girdim şu an. Kumarbaz. Acaba... Ha. Bu buna kumarda kaybetti. Daha sonra işte kumara karşı sen benim olacaksın. Vesaire vesaire. Kesin öldür. İskeleye gidelim bakalım. İskeleye 250 metre varmış. Tamam gideriz oraya. O kadar uzun bir mesafe değil. Arabamı şurada bırakayım. Tekne mi alıyoruz? Niye? Oğlum kumarhane nerede? Onu almayacağım. Şu an onunla uğraşamam. Ben şu bir tane tekneyi alayım. Tamam işimi gördüm şu an. Let's go. Sana hepsi birbirine benzediği için kumar dubasına gidin diyor. Kumar dubası mı? Gidelim bakalım. Şunu ez geç ya. Girmek için görevliyle konuşun mu? Tamam. Nerede o?
Good evening, sir.
How you doing?
Kardeşim burada bir tane kumarhane falan mı varmış ya?
Man, get to the high stakes table.
Öyle diyorlar.
You talk to me.
I'm feeling especially lucky today.
You're always welcome here.
Tamam peki. Bana yolu göster. Oo. Ya beklediğim gibi bir kumarhane olmadı da neyse.
Excuse me, miss. Where can I find the high stakes table?
Just over there. That's Mr. Yar's door.
Bayyar. Tamam o bay yarı sen bana göster, onu ben aklına alacağım.
This is weak tea, motherfuckers.
Tamam bunu da aldım. Sen misin o?
You ladies ready to lose your money?
What? Who are you? I don't know you. Get lost.
Mr.
Vallahi bence doğru düşün.
Is that the way you talk to Sun On Yee?
I don't care about no Sun On Yee. Only money.
Vay tamam lan.
Then let's get the conversation going.
Have a seat. I enjoy watching people lose.
Tamam göster lan masayı. Mahjong mu?
Poker Mahjong'da 4 el oyna diyor. Tamam. Yani şuraya başlıyor oğlum. Oğlum şimdi kumar mı oynuyoruz ya? Neyse ben buraları geçerim şimdi. Şey yapmayalım o kadar fazla. Buraları geçtim beyler, haberiniz olsun. Valla şu an kendi kendime kazandım da bir şey oldu anlamadım orada. Yine ben kazandım şu an. <laughs> Şu an bir şeyler yapıyorum ama anlamıyorum. Neyse devam ediyoruz. Ha şimdi.
Yeah. Got this girl over at K-Bar. Very hot. And she's, <laughs> you might say, in my debt. You win this hand, I deliver.
Ha bak yine şey oluyor ha.
You want to bet a girl? What am I going to do with her if I win her?
She's illegal, no papers. You can do <laughs> anything you want with her.
Oh, yeah? All right, brother. K-Bar has the hottest girl in the city, and I could use another blonde.
Tabii canım tabii, evet haklısın.
Besides, I'm feeling lucky.
İlyan için bahse girdim diyor. Oğlum. Oo, güncel bahis İlyana. Şimdi ben şunlardan bir kurtulayım o zaman. Ben kazandım lan. Tamam güzel. Aklınızı alırım oğlum. Bu masaya vururum tekmemi.
You come all the way out here to waste my time? Come play again.
I'll take the chance.
Lan yürü git.
If you really want her, why not just buy her from me?
Bring the girl to the dog.
Şimdi büyük ihtimalle orada bir muhabbet olacak ha. İlyana'yı arayalım bakalım.
Ileana, it's Wei.
Did you find her?
Not yet, but I found a man who may have her.
What are you going to do next?
I arranged for him to take another girl. Follow him and see if he leads us to Katushka.
Tamam okey.
That other girl, you're talking about me, aren't you?
Yes.
Bunu da hallettik. Büyük ihtimal sonraki bölüm şeyi yakalayacağız herhalde. O herifi var ya, yakalayacağız büyük ihtimal. Bakalım. Bir bölümün daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer beğenmezseniz sizi var ya böyle yaparım ha. <laughs> Neyse. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.